Kampanyamızda da en çok öne sürdüğümüz TUŞMEK. Dedi ki Tuşba'da meslek edindirme kurslarını biz ilçemize geliştireceğiz. Ve hamdolsun burada şu anda kaymakamlığımız, İlçe Milli Eğitim Müdürü, Halk Eğitim Müdürümüz ve İşkur'la birlikte çok güzel bir organizasyonla biz bugün çok güzel bir sertifika töreni gerçekleştiriyoruz. Bir çocuk gelişimi, bir de el sanatlarında. Sizler tabiri caizse iğne ile kuyu kazar gibi bu işi daha güzel nasıl yapabiliriz? Aslında daha önce yaptığınız işlerde biraz daha teknik olarak, biraz daha bilimsel olarak, biraz daha da ürüne yönelik olarak, yani ürün olmadan, kazanç olmadan biliyorsunuz hiç kimse yaptığınız o meslek ürünü satın alamaz. Ya da siz bunu bir şekilde evde kullanamazsınız. Onun için bu Tuşba'daki bu meslek edindirme kurslarının 5 alandan ikisinin şu anda Sayın Kaymakam sertifika töreni gerçekleştiriyoruz. Bizler bunları devam ettireceğiz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. İnsanımız evinde huzuru, mutluluğu kendi el emeğiyle, göz nuruyla üretmiş olduğu, yapmış olduğu bu eserleriyle de inşallah hem geçimini sağlayacak hem de geleceğe biraz daha umutla, ümitle bakacak. Bizler bakıyoruz ki en son çalışma esnasında sizleri ziyarete gelmiştik. Heyecanınız o anda hakikaten çok çok böyle üst düzeydeydi ve şu anda da mezuniyet aşamasında sertifika töreninde de yine aynı durumda görüyoruz. Öncelikle düzenli devam ettiğiniz için başta sizlere ve çok kıymetli eğitmenlerimize, hocalarımıza ben teşekkür ediyorum. Yani bir eğitim süresi çok kolay değil. Çünkü biliyorsunuz birçoğumuz anneyiz, birçoğumuz farklı sorumluluklarımız var. Ama bütün bunlara rağmen en güzel şekilde kursumuzu tamamladık ve en güzel bir şekilde bugün inşallah alın teriyle hak ettiğimiz sertifikaları bugün alacağız inşallah. Tabii biz şunu isteriz, sertifika aldıktan sonra bunun gereğini yerine getirmek. Yani bir sertifika aldım, ondan sonra ben oturayım, yok. Bunu tekrar hayata katmak anlamında, katma değer anlamında sizler inşallah Tuşba'da birçok şeyler üreteceksiniz. Nasip olursa şimdi Sayın Kaymakamımızla ve müdürlerimizle birlikte inşallah sergide ürettiklerinizi de göreceğiz. Bu ürettiklerinizi de inşallah Rabbim nasip ederse Hemen yanı başımızda Van Evleri mahallemiz var. Orada biz bu tip satışların yapılabilecekleri güzel birimler de açacağız. Orada da bu tip el emeği göz nuru olan sizlerin üretmiş olduğunuz bütün el sanatları olsun, bütün üretmiş olduğunuz malzemeler olsun. Orada hem sergileyip hem de satışını gerçekleştirebiliriz inşallah. Yeter ki siz azimle, gayretle buna devam edin. İnşallah inanıyoruz ki bu süreç içerisinde çok güzel birikimler kazandınız. Çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar meydana geldi. Biz tekrar bunları devam ettireceğiz. Kızımız çok güzel söyledi. Bunların devamı lazım. Elbette kendileri bir alanda sertifika sahibi oldular. Çünkü biliyorsunuz başta tekstil kent olmak üzere. Tekstil kentin yanında birçok açılacak olan bu tip iş imkanı olacak bizlerden yarın öbür gün potansiyel olarak kalifiye eleman, işi bilen eleman istediklerinde işte diyeceğiz ki bakın Tuşbalar hazır diyeceğiz. Onun için ben tekrar bu düzenli şekilde bu programı gerçekleştiren hem İşkur, hem Halk Eğitim, hem de Tuşba Belediyesi çalışanları ve bütün burada emeği geçenler, başta öğretmenlerimiz olmak üzere hakikaten hocalarımız geceli gündüzü kendi evlatları gibi, kendi yakınları gibi sizlere eğildiler. Ben huzurunuzda onlara da teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Okulumuza öncelikle ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Güzide bir okulumuz. Benim de yakından takip ettiğim bir okulumuz. Başarılı, iyi bir ekibin bulunduğu bir okul. Az önce çocuklarımızın çalışmalarını da birlikte gezme fırsatı bulduk programdan önce. Ve bu okulun hem fiziki şartları daha iyi hem de akademik başarısının artması için de bu yıl Milli Eğitimce yaptığımız çalışmanın da burada da neticeye ulaştığını memnuniyetle müşahede ettim. Bunun yanı sıra geçtiğimiz yıl iki okul bu binada eğitim vermekteyken bu yıl özellikle her iki okulu ayırıp her ikisinde başarısının artması için kendi binalarına kavuşmaları için azami gayret sarf ettik ve yine tek okula düşmesinin başarıya yansıdığında bu yıl yine görmüş olduk. Ondan dolayı bu gayretli başarılı çalışmalarından dolayı okul idaremiz ve öğretmen arkadaşlarımı kutluyorum. Tebrik ediyorum hepsini ayrı ayrı. Belediyemizle birlikte biz kaymakamlığın tüm birimleri, halk eğitim, milli eğitim, diğer kamu kurumları koordineli bir şekilde çalışarak Tuşba halkına en güzel hizmeti vermek için çalışmalar yapıyoruz. Her mahallede ayrı çalışmalar yapıyoruz. Hanımlarımıza ayrı çalışmalar yapıyoruz. Çocuklarımıza ayrı çalışmalar yapıyoruz. Engellilerimize ayrı, yaşlılarımıza ayrı yapıyoruz.
Yeter ki sizlerden bize talep gelsin. Bugün de belediyemizin yine İşkur aracılığıyla düzenlemiş olduğu, bu okulumuzun da ev sahipliği yapmış olduğu kursiyerlerimizin bu mutlu gününe hep birlikte şahit oluyoruz. Ben tüm bu projelerde bize verdiği destekten dolayı, ilçemize hizmetlerinden dolayı şahsım ve tüm ilçemiz adına belediye başkanımıza burada huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah sizlerden yine söylediğim gibi talep geldiği sürece birlikte bu şekilde çalışmalarımız devam edecek. Bugün bu programda, törende emeği geçen, çalışmalarda emeği geçen, kurslarda emeği geçen başta hocalarımız olmak üzere başarılı çalışmalarınızdan dolayı da siz değerli kursiyerlerimiz olmak üzere herkesi, belediye başkanımız, İşkur, halk eğitim çalışanlarımız, milli eğitim, okul idaremiz, öğretmenlerimiz, herkesi ayrı ayrı kutluyorum. Kursiyerlerimizin sertifikaları hayırlı uğurlu olsun temennilerimle saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız ve İşkur Müdürümüzün de katkılarıyla Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı çocuk gelişimi ve el sanatları kursları ile ilgili hamdolsun ki bugün sertifika törenine ve artık sergi aşamasına geldik. Bu meslek edindirme kurslarımızın çok faydalı olduğu kanaatindeyiz. Sizler bir yandan kazanırken bir yandan da çeşitli meslekler ediniyorsunuz. Ya da o bildiğiniz mesleklerinizi daha da pekiştiriyorsunuz. Böylece hem çeyiz hazırlıyor genç kızlarımız, hem bir yandan kazanıyor, hem bir yandan etkileşim ortamında bulunuyor, hem bir yandan çok değerli öğretmenlerimizle bir araya gelip kitap okumanın önemi, çocuk yetiştirmenin önemi, evde çocukların akademik başarısına katkı sunmanın önemini öğreniyorsunuz. Bunlar bizim için çok önemli. Bizim asli görevlerimiz arasındadır. Bu kurslarımız sürekli devam edecektir. Her zaman vardı ve olacaktır. Ben de bu manada Sayın Kaymakamımıza saygılarımı sunarken belediye başkanımızın da sürekli duyarlılık gösterdiği ve diğer konularda da yanımızda olduğu için kendilerine saygılarımı sunuyorum. Sizlere de yaşamınızın, hayatınızın devamında mutlu olmanızı, başarılı olmanızı, Allah sizi eşlerinize, eşlerinizi size, ikinizi de çocuklarınıza bağışlasın inşallah. Bekar olanların da mutlu yuvalar kurmasını Allah'tan diliyoruz. Saygılar sunuyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın protokolümüz, saygıdeğer Kursiyerlerimiz, hocalarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bize açtığınız bu kurslar sayesinde el becerilerimizi geliştirdik. Birçok bilmediğimiz şeyleri öğrendik. Hem kazandık, hem öğrendik, hem öğrettik. Hocalarımızın ve sizlerin bize yaptığı katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve programımızı başlatıyoruz. Teşekkür ederiz.
Açtığı kurstan çok memnun kaldık. Bayanlarımız hem kazandı, hem öğrendiler, hem meslek edindiler. Bize verdiğiniz bu imkanlardan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Çok güzel yani. Tebrik ediyoruz. Evet.
Bunlar da çocuklar son zamanlarda el becerileri bayağı gelişti. Çok güzel boyama yapıyorlar.
Bunu da yine oyun albümü ki kendimiz yaptık değil mi? Çok güzel. Bunu hepsini yaptınız değil mi? Yani şey değil, alım bir şey yok yani. Başkanım semazen çocuklarımızın da gençleri burada. Burada yaptı değil mi? Semazenleri de getirecektiniz. Evet, çok güzel. Maşallah. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Çok güzel vallahi. Her şey çok güzel. Rahat durabilirsiniz. Evet, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.